Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'ın mesajlar bölümündeki bazı gizli hilelere, özelliklere, ipuçlarına sizi farklı kılabilecek özelliklere bakacağız. Aralarından bazılarını mutlaka biliyorsunuzdur ama basit olanları da bilmeyenler için anlatacağım. Çünkü hayat kurtaracak, işe yarayacak şeyler bunlar. Umarım işinize yarayan bir video olacaktır. Fikirlerinizi yorumlar kısmına veya farklı bir özellik de biliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim bakalım bu Instagram mesajlardaki fırlamalıklarımız, cinliklerimiz nelermiş hep birlikte görelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
İlk özelliğimize gelecek olursak gerçekten güzel bir özellik ve içinde bazı farklı şeyler de var. Onları da sizlere göstereceğim. Bunlar güzel şeyler. Öncelikle Mahmud'a mesaj atıyoruz. Merhaba diye bir mesaj Mahmud'a atmadan önce bakın burada artı tuşu var. Artı tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi bunları hepiniz biliyorsunuz. Ateşli bir şekilde şöyle animasyonlu yazılar gidiyor. Bunları bilmeyenler de varsa şuraya basarak şuradan paket şeklinde de gönderebiliyorsunuz. Şöyle basınca hop diye mesaj atı, atı, mesaj açılıyor bu şekilde. Ya da daha farklı ne yapabiliriz hep birlikte görelim. Size dediğim güzel yere geliyoruz. Bu artı kısmına bastığınızda gördüğünüzde altta çıkartmalar var. Buradaki çıkartmaları ve gifleri gönderebilirsiniz. Bunların dışında size çok güzel bir özellik daha göstereceğim. Instagram'da ben yeni gördüm. Görenler var mı bilmiyorum. Onu da birazdan sizlere anlatacağım. Buradan çıkartmalara bakın, Mahmut kıçıyla balık yakalamış. Bunu bana göndermiş. Şunu. Pardon, balık <laughs> değilmiş. Havai fişek patlatmış kıçıyla. Şu şekilde buradan gif ve çıkartmaları ve şu şekilde e, animasyonlu mesajları gönderebilirsiniz dilerseniz. Üstüne bastığınızda da zaten animasyon oluşuyor gördüğünüz gibi. Diğer özelliğimize geçelim bakalım diğer mesaj hilemiz neymiş. Diğer özelliğimizde bakın burada fotoğraf ve ses kaydının yanında bir artı var. Bu artıya tıkladığımızda birçok özellik bizleri karşılıyor. Buradan öncelikle kaydedilmiş yanıtlar bölümüne tıklayabilirsiniz. Bunları yapabilmeniz için sanırım profesyonel profile geçmeniz gerekiyor. Yani bunu daha profil ayarlar kısmından yapabilirsiniz. Ee, hani içerik üreticisi falan filan yazıyor biyografide ve istatistikleri takip edebiliyorsunuz. Instagram hesap büyütme taktiklerinde bunları anlatmıştım zaten. Oynatma listemize de tıklayıp şu i harfinden gidip bakabilirsiniz. Burada kaydedilmiş yanıtlar var. Yeni kaydedilmiş yanıt dediğimizde kısa yolu ne olsun? Örneğin şöyle iki tane, bir tane Q olsun. Diyelim A olsun. Mesajımız da nasılsın olsun. Bu şekilde bir şey ayarladık. Yeni kaydedilmiş yanıt dedik. Buradan A, bakın A'ya bastığımızda Nasılsın çıkıyor kaydedilmiş, kaydedilmiş yanıtlarda. Buna bastığımızda nasılsın olarak hızlı bir şekilde bizim için ayarlıyor. Bakın A dedik, nasılsın. Buna bastığımızda hızlı bir yanıt gönderebiliriz. Örneğin bir dükkanınız var. Fiyat sordu. Siz buraya fiyat diye kaydettiniz. Bakın böyle yapalım onu da. Bir daha tekrar gösterelim. Şuradan kaydedilmiş yanıtlar bölümünden artıya ekleyelim. Biri fiyat sordu. Fiyat yazdınız. Buraya beş yüz T L efendim. Efendim iki alana bir bedava mesela. Bu şekilde kaydettik. Daha sonra biri bize fiyat dedi. Biz buraya fiyat yazdık. O uzun yazıyı yazmadan şöyle gelelim. Küçük yazmamız gerekiyor sanırım. Fiyat. Bakın bunu yazdığımızda beş yüz T L efendim iki alana bir bedava şeklinde gönderebiliriz. Başka ne özellik var? Artıya tekrar bastığımızda burada siparişler bölümü var. Buradan sipariş verebilirsiniz. Ödeme yöntemi vesaire de ekleme geldi. Bazı ülkelerde oluyor. Şu an Türkiye'de var mı bilmiyorum. Toplam fiyat diyelim beş yüz lira. beş yüz lira bir sipariş veriyorum. Notlar: lütfen e, doğru beden gönderin. Doğru beden gönderin. Bu şekilde yaptık. Yeni siparişi oluşturduk. Siparişi gönderdik. Burada dekont şeklinde çıkıyor. Buradan ödeme yöntemi eğer Instagram'a yarın öbür gün eklenirse bu şekilde alışveriş yapabilmemiz mümkün olacak. Instagram sayfalarının da butiklerinde hoşuna gidecek bu. Bakın bu sipariş verildi. Buraya tıkladık. Sipariş numarası burada vesaire vesaire. Buradan beş yüz T L bir sipariş özeti falan filan. Alıcı Mahmut Çevik. Buradan iptal ederek de ödemeyi iptal et, ödeme isteğini iptal edebilirsiniz. Bu şekilde de Al, alma ve verme, para alma ve verme yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik Instagram için. Biz diğer mesaj hilemize geçelim bakalım neymiş. Şimdi geldik en güzellerinden birine. Buraya geldiğimizde dediğimiz gibi artı vardı. Artıya tıklayıp çıkartmalar dediğimizde buradan öncelikle size söyleyeyim, avatarla yanıt verebiliyorsunuz. Avatar nasıl oluşturulur videomuzda, kanalımızda var. Adımı yazarak yanına avatar, Instagram avatar yazarsanız bulabilirsiniz. Bu şekilde avatarlarınızla artık Instagram'dan mesaj gönderebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bunu durumlara da ekliyorsunuz. Bir önceki Instagram hikaye hileleri videomuzda vardı. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın avatar bölümüne geldiğimizde burada çeşitli avatarlar var. Bunları mesela iyi geceler diyerek gönderebiliyorsunuz. Daha güzel şeyler de var burada. Çıkartmalar bölümüne tıkladığımızda bakın buradan normal işte selfie, gif vesaire böyle gönderebiliyorsunuz. Ama selfie bölümüne geldiğimizde güzel bir özellik yapmış Instagram. Bu normal selfie, arka planın rengi vesaire değişiyor. Şöyle üzerine basarak kendimizi renkli vesaire yapabiliyoruz. Ama güzel olan yönü ise şuna bastığımızda bakın şu şekilde bir selfie gönderecektir. Şöyle bastığımızda bu çıkartmayı kayıt da edebiliyoruz. Daha sonra da gönderebiliyoruz. Çıkartmayı kaydet diyerek kaydedilen çıkartmaları atabiliriz. Bunu gönderdiğimizde gördüğünüz gibi kendi selfie'nizi kendi GIF şeklinde diğer kişiye gönderebiliyorsunuz. Daha sonra artıya basıp çıkartmalar diyelim. Tekrar selfie'ye girelim. Bakın burada ağlama var.
Ağlamıyorum şu an. Hemen geçelim. Bakın böyle gülücük var. <laughs> Ah, cehennem emojisi, kutlama emojisi ve yüz nice şeklinde selfie'lerinizi, çıkartmalarınızı, giflerinizi arkadaşlarınıza bu şekilde gönderebilirsiniz. Bu çok güzel bir özellik. Ben çok beğendim. Neredeyse mesajlar videomdaki bu videomuzun en güzel yeri burasıydı. Umarım sizin de işinize yaramıştır deyip şunu da gönderelim. Siz de arkadaşlarınıza bu şekilde selfie'ler, gifler gönderebilirsiniz. Bence gayet kullanışlı ve güzel. Bir sonraki özelliğimize geçelim. Örneğin bir gruptasınız, mesaj grupları var bildiğiniz gibi Instagram'da vesaire, bizim N F T grubumuz da vardı bir aralar. Onun gibi bir grup olduğunu düşünün. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan mesela Mahmut Çevik şöyle kaydırdık. Buradan daha fazla seçeneğini tıklayıp işaretle diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köşeye bir sembol geliyor. Bu ne demek oluyor? Ne kadar mesaj gelirse gelsin Mahmut Çevik üstte kalacaktır. Bir nevi pinleme gibi onu oraya sabitliyoruz. Bu şekilde bir gruptaysanız veya sürekli konuştuğunuz bazı kişiler varsa onları daha üstte tutarak yazdıkları mesajları daha rahat görebilirsiniz. Bilmeyenler vardır diye bunu da anlatmak istedim. Ve gelelim bir diğer özelliğimize. Bildiğiniz gibi Instagram'da kaybolan mesaj modu var. Bu ne işe yarıyor? Bakın şunu şöyle tutup yukarı doğru kaydırdığınızda kaybolan mesaj moduna geliyor. Bakın buraya tıkladık. Buradan selam dedik. Selam. Bunu gönderdik. Ekran kaydına başladım. Bakın ben ekran kaydı alıyorsam ya da bir ekran fotoğrafı çekiyorsam o bile burada görünüyor. Yani bu şekilde buradan gizli mesajlaşmalarınızı yapabilirsiniz. Ekran kaydı mı aldı biri? Ekran görüntüsü mü aldı? Yazının bile olsa direkt gösteriyor. Çok güzel bir özellik. Kayıp, bu modu kapatmak için de aşağı doğru kaydırırsanız şöyle, pardon tekrar yukarı doğru kaydırırsanız kapanıyor. Şöyle gelince ekran kaydına başladım görünüyor. Bu bir süre sonra ka- kapanıyor arkadaşlar. Yazdığınız mesajlar da görünmüyor. Diğer mesajları görmek için tıkladığınızda veya güncellemeleri görmek istediğinizde tıklayıp görüntüleyebiliyorsunuz. Güzel bir özellik, ben beğendim. Umarım bu da sizin işinize yarar. Ya da bir diğeri, birine Instagram'dan mesaj göndereceksiniz ama bildirim gitmemesini istiyorsunuz. Bu Instagram'da bu kişi gezerken de bildirim gitmiyor. Telefonunda bildirimler açıksa ve bildirim sesi açıksa da bildirim gitmiyor. Buraya gelip add tuşuna basıyoruz. Bakın sessiz yazıyor. Sessiz. Bildirim göndermeden mesaj gönder diyor. Tekrar bakalım. Bildirim göndermeden mesaj gönder. Buna basıyoruz. Hey. Mal nerede? Nerede? Ee, böyle bir mesaj gönderiyoruz mesela. Bu kişiye bildirim gitmiyor. Sessiz modda olduğu için ne kişiye bildirim gidiyor. Dediğim gibi ne de Instagram'da geziyorsa üst taraftan yani mesaj Geldi diye bir uyarı, mesaj geldi diye bir bildirim herhangi bir şekilde gitmiyor. Bu kişi ta ki mesajlara girene kadar, bu kişi mesajlara girdikten sonra bu bildirimi görebiliyor. Bence bu da güzel bir özellik. Sizin bildiğiniz bu tarz özellikler var mı? Anlatmadığım veya aklınıza sonradan veya benim de aklıma sonradan gelebilecek bazı özellikler mutlaka vardır. Bunları yorumlar kısmına yazın, hep birlikte öğrenelim. Umarım video işinize yaramıştır, hoşunuza gitmiştir. Bazı özellikleri beğenmişseniz ne mutlu bana. Videoya Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve ilk kez denk geliyorsanız veya izleyip hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Topluluk kısmından anketler yayınlıyorum. Oraya bakarak haftanın videosunu da seçebiliriz. Hep birlikte haftanın videosunu da seçip videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.